Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte bazı araçları spawn ettikten iki üç saniye sonra kaybolma sorununun nasıl çözebileceğimize bakacağız. Hemen olayı gösteriyorum uzatmadan. Menyu'dan bir tane araç spawn ediyorum. Bu araçlar genellikle online kısmında daha çok ilgi çeken araçlar olarak görüyoruz, karşımıza çıkıyor ama bazı standart arabalarda da yok oluyor. Mesela şu sekiz After After benim hep test ettiğim bir arabadır. Yani bunların bir tanesi yok oluyorsa hepsi gidiyordur gördüğünüz gibi. Bazen böyle on saniye falan duruyor, yine gidiyor. Genelde online kısmında böyle sükse yapmış arabalar bu şekilde kayboluyorlar. Muhtemelen Rockstar'ın bir engelleme çabasıdır bu. Neden yok oluyor diye soracak olursanız mesela şöyle bir tane dandik bir araba spawn edeyim. Şöyle standart bir S U V mesela şu. Bunlar yok olmuyor çünkü bunlar trafikte zaten olan araçlar. Trafikte gözükmeyen araçları muhtemelen hani sadece online'da insanlar oynayabilsin diye böyle bir engel koyulmuş olabilir diye öyle bir tahminim var yani. Şu an bunu nasıl gidereceğimize bakacağız. Birçok arkadaş biliyordur ama yirmi iki kırk beş sürümü için bu geçerli. Son sürüm şu an yirmi iki kırk beş. Bu Rampage Trainer'la yapıyoruz. Rampage Trainer'ın da genelde sürüme uygun oluyor. Yani yirmi iki on beş, yirmi iki kırk beşte çalıştıramıyorsunuz. Sıkıntı yaratıyor ya da yenisi eskilerde çalışmıyor. Yani korsan sürümlerde çalışmıyor. O yüzden eski videolardaki linkleri değiştirmeyeceğim. Siz güncel sürüm bu videoyu kullanacaksınız. Yeni sürüm gelirse yine video çekeceğiz. Bunlar artık bizi Rockstar uğraştırmaya başladı bu işlerle. Neyse, sıkıntı yok, hallederiz, çözeriz hepsini. Öncelikle oyundan çıkayım, size göstermiş oldum. Dostlar bu arada yeni kanalım TunaV'ye aktif şekilde video yüklemeye çalışıyorum. Açıklamaya linkini eklerim. Orada da G T A beş içerikleri çekmeye çalışıyorum yine. Tabii ki daha çok eğlence amaçlı kısmı orası. Aynı zamanda Ezgi'de bir kanal açtı. O da sizin yorumlarda istediğiniz şeyleri yapmaya çalışıyor. Takip etmek isterseniz, izlemek isterseniz başımızın üstünde yeriniz var diyelim, hemen geçeyim. Aşağıda vereceğim linkten bu dosyayı indiriyorsunuz. Bir de reklamlı bir link koydum. Ekstradan destek olmak isteyen arkadaşlar için çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu dosyayla ilgili bir şey göstereceğim size. Ben Virüs Total'de tarama yaptım ve tamamen şeffaf olmak gerekiyor bu konuda. Ve birkaç virüs buldu. Bunları araştırdım. Hani neden böyle şeyler buluyor? Bayağı bir araştırma yaptım. Bu nedir ne değildir. Şimdi bu sorun aslında bilerek yapılmış bir şey değil. Bazı antivirüsler bunu oyun trainer'ı, oyunlara enjekte olan bir D L L olarak görüyor. Yani bu uygulama gibi bir şey görüyor. Öyle söyleyeyim. Çok ayrıntıya girmeyeceğim. Bir hack olayı gibi görüyor. Aslında hiçbir sıkıntısı yok. Şöyle bir şey söyleyeyim. Eski sürümlerin hepsinde de bu virüsleri buluyordu zaten. Ana büyük antivirüs programlarının hiçbiri bulmadı. Benim şu an ESET antivirüsüm hiçbir virüs bulmadı. Bazıları şöyle virüsler buldu ve Rampage Trainer'ın yorumlarına girdiğim zaman şu I K T isimli arkadaşımız, bu çok ünlü bir mod yapımcısıdır. İşte manuel vites modu ve birçok modu yapan kişidir. Bayağı ünlü bir kişi. Kendisi yazmış. Senin dosyanda virüs totalde bir sıkıntı gözüküyor. Biliyor musun falan tarzında. Çünkü bir önceki sürümde bir farkı yok demiş. Neden böyle bir şey gözüküyor? Adam da cevap vermiş. Cidden hiçbir fikrim yok neden böyle işaretlendi hakkında.
Aslında hiçbir değişiklik de yok diğer versiyona göre. Tekrardan bir analiz ederim demiş ama eski sürümlerinde de bu virüsleri buluyor. Yani virüs değil aslında bunlar, dediğim gibi oyuna enjekte olmaya çalışan bazı şeyler. Ben kullanıyorum, benim içim rahat. Sizin de görmenizi istedim. Hani belki bu antivirüsleri kullanan vardır. FireEye, Max falan bunları kullanıyorsanız <laughs> belki buluyordur. Bunlar da genelde web toolkit olarak gözüküyor. Ama büyük antivirüsler Kaspersky, Eset, Node, Avira, Avast, Panda, yani bildiğim büyük antivirüslerin hiçbiri bulmamış bunu. Araştırma yaptım. Genelde hep böyle sitelerde oyunların hileleriyle ilgili sıkıntılar olduğunu gösteriyor. Sizin de bilginizin olmasını istedim. Ben kullanıyorum. Eski sürümlerde de var bu saçma sapan virüsleri buluyor. Ne olduğu da çok belli değil. Araştırıyorum, bir bilgi de yok yani. Hani bir keylogger, backdoor böyle tarzında şeyler değil. İçiniz rahat olsun. Bunlar şüphe, tehdit olarak görüyor aslında. Hani tehlikeli olabilir diyor yani, seni uyarmaya çalışıyor ama trojan falan değil. Burada yazıyor ama yani antivirüsler birçok şeyi bulabiliyor. Ben yine de bilginiz olmasını istedim. Ben indiriyorum, ben kullanıyorum. Gördüğünüz gibi aynı şeyi kullanıyoruz. Bunun herhangi bir virüstür böyle bilgisayarımı açtı, bozdu falan tarzında bir şey yok. Merak etmeyin, içiniz rahat olsun. Hatta tekrardan şöyle dosyayı taratayım. Gözünüzde görün. Hiçbir şey bulmadı. Görüyorsunuz sıfır, sıfır. Her neyse, bunu da geçtikten sonra açtığım zaman dosyayı içindeki klasörü açıyorum ve dört tane dosyayı oyunumun kurulu olduğu yere atıyorum. Hemen gerçekleştirelim. Çünkü göstereceğim bir ayar daha var. Oyuna girdiğimiz zaman dosyaları değiştirdiğim bu arada sıkıntı olmayacaktır. Rampage Trainer'ın tuşunu değiştirmeyi, fare falan geliyor. Onları nasıl deaktif edebileceğimizi hepsini göstereyim. Hem de test etmiş olalım beraber. Bu virüs konusuna gelirsek gençler, zamanında belki oyunlara trainer falan indirmişsinizdir illaki, böyle değişik hilelerin olduğu, belki online oyunlardaki hileler falan. Bunlar hep virüs olarak algılanıyor olabilir. Şüphe, tehdit olarak gözüküyor olabilir. Aynı durum bunun için de geçerli. Yani şu gündelik hayatta kullandığınız birçok dosyayı, uygulamayı taratsanız kim bilir neler çıkar. O yüzden kafanıza takılacak bir şey olmadığını söylüyorum. Ama yine de gösteriyorum. Hani birisi taratıp gelirse bak bunda virüs var diye ben size göstermiş oldum. Neyin ne olduğunu da görmüş oldunuz. Ama yine de bilgisayarınızda her zaman bir antivirüs bulundurmanız faydalıdır. Windows Defender kullanıyorsanız bence kullanmayın. Gidin güzel üçüncü parti bir yazılım indirin, kafanız rahat olsun bilindik markalardan. Her neyse, şimdi ekran geldi. Gördüğünüz gibi ilk yüklediğinizde bu ekran gelecek. Eski dosyalarınız varsa Rampage ile ilgili onları değiştirin gençler. Çünkü bu sürümde değişiklik olabiliyor. Yapacağımız işlem çok basit. Şimdi Enter'a bastım. Bir daha Enter'a bastım. Ekran gitti. F dört tuşuyla açılıyor bu arada, onu söyleyeyim. F dörde bastım. Hop, hoş geldin yazısı bizi karşılıyor. Buradan hemen settings kısmına geliyorum. Aşağı doğru iniyorum şöyle. Open Key diyor. Bu Open Key'i ben F on bire atamak istiyorum. Yani artık trainer'ım F on bir ile açılıp kapanacak. Çünkü F dörtte genelde ScriptHook V nokta net falan oluyor. F on birde açılsın. Ben Rampage Trainer sadece araçların gitmemesi için kullanıyorum. Ve şunu da göstereceğim. Şimdi bu settings kısmına girdiğiniz zaman Hotkey Manager var. Enter'a bastım. Cursor Hotkey diyor. Bunu kapatıyorum ve Extended U I var. Buna girdiğim zaman bunları da kapatıyorum. Şu sağ üstte bir şeyler gözüküyor kafamın üst tarafında. Bunların hepsini kapattım ve onlar da gitti. Tamam, şu an Rampage Trainer'ın oyunuma hiçbir etkisi yok. Sadece menüden spawn ettiğim araçların silinmemesini sağlıyor, o kadar. sekiz F Drafter'ı deminki. Al abi işte. Cayır cayır çalışıyor.
Sıkıntı yok, sorun yok. İçiniz rahat rahat kullanabilirsiniz. Oyun oynuyoruz ve bu araçların da olmaması gıcık yani. Ve size önereceğim bir araç var. Buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa çok teşekkür ediyorum. Ciddi anlamda alfadır. Compact kısmına girin. En alttaki V-Wheel var. Buna enter'a basıyorum. Şu araca bayılıyorum ya. Normalde bunlar hep yok oluyor. Kullanın abi, şu araç çok bayağı bildin. Tospa işte ya. Keyifli bir araç yani. Kullanmanızı tavsiye ederim. Öyle videolarda bazen sormuşlardı. Rengini değiştirirsiniz, basarsınız aracı. Bu aracı basınca da herhalde bayağı basılıyordu. Yanlış mı hatırlıyorum? Bakayım. Oo, ne hale geldi lan. Bayağı kamber oldu araba. Bu full modifiye hali. Yani artık bu hale getirebiliyorsunuz. Bayağı modifiye olan bir araç. Yapıştır git. Üstüne değişik şeyler de eklendi. Neyse, küçük bir öneri yani. Videoyu çok uzatmaya gerek yok. Dostlar, umarım işinize yarar ve kullanırsınız. Sorularınız olursa, söylemek istediğiniz bir şey olursa her zamanki gibi yorumlara yazabilirsiniz. Güncel sürümler, yeni modlar için bizi yani Teknofun'u takipte kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.